Ve sevgili İkizler Burcu, yükselen ikizler ve Ay Burcu ikizler olanlar, bakalım bir hafta içinde kartlar bize neler gösterecek seninle ilgili. Şöyle bir kartlarımı karıştırıyorum. Biz seninle bu videoda ne zaman denk geldiysek o zamandan itibaren geçerlidir diye kartlarımı açmaya başlıyorum. Para Kraliçesi. Nedir bu acelen sevgili ikizler? Nereye yetişiyorsun? Çok acele ediyorsun. Böyle hayatı yutmak istiyorsun adeta. Hani her şey bir an önce olsun, ne zaman olacak gibi bir durum içerisindesin. Bir panik görüyorum senin hayatında. Sanki böyle bir panik butonuna basılmış gibisin. O da olsun, bu da olsun, şu da olsun. Her şeyi aynı anda istiyorsun ve bir şeylerin geç kaldığını düşünüyorsun. Aslında bak kartlar diyor ki hiç öyle bir şey yok. Bu senin tamamıyla anlık enerjinden kaynaklanıyor. Belki Jüpiter'den kaynaklı şu anda senin burcunda bir taraftan e, yollarını açıyor, sana bazı şanslar veriyor, göz kırpıyor bir yerlerden ama tam olması gerektiği yerin karşısında bir Jüpiter var. Dolayısıyla bu da bir taraftan sende bazı panikleri ortaya çıkartıyor olabilir. Sanki her şey için geç mi kaldım acaba gibi bir soru işareti var. Aslında kartlar diyor ki hayır, her şey için şimdi tam zamanı. Aşk için, iş için, birliktelik için, o geçmişin karmalarını çözmek için, geçmişle hesaplaşmak için, kazanmak için aslında doğru zamandasın e, ve olacak diyor sevgili ikizler. Hepsi yoluna girecek diyor. Peki ilk mesajımızı böyle aldık. Devam edelim. E, şimdi bazı insanlar var, bunlarla görüşmeler yapıyorsun. Ama bu görüşmeler e, pek bir sonuca ulaşmıyor. Bu aslında seni sıkmış. Yani sen de o panik butonunu bastıran şey e, insanlar olmuş sevgili İkizler Burcu. Senden e, bireysel anlamda kaynaklanan bir şey değil. Belki e, son zamanlarda karşına gelen insanlar ya verdikleri sözleri tutmadılar ya böyle hani bir şeyler konuşuldu havada kaldı. İş için olabilir, aşk konusunda olabilir, güzel başladı, yarım kaldı. Böyle bir şeyden bahsediyor. İnsanlara olan güvensizliğin nedeniyle aslında sen biraz böyle içe dönmüşsün. E, ama kartlar da der ki e, yani bu insanlar zaten hayatında gelip geçici kişiler. Hani kalıcı kişiler değil. E, o yüzden onları çok fazla dikkate alma, sadece biraz üst üste geldiler. E, hani oradan da oradan da oradan da hepsi mi böyle, yani böyle hayatın içine demiş olabilirsin ama öyle değil. Yani sadece bu dönemsel bir şey e, seni biraz sıkıştırmış ama çok güzel bir gelecek seni bekliyor sevgili İkizler Burcu. Devam edelim bakalım.
Sit kartı, yıldız kartı. Evet, kameramızın odağı. Odağını şaştırdınız sevgili ikizler. Bu arada sevgili arkadaşlar, Melysid sana nasıl ulaş-, ulaşacağım, nasıl danışmanlık alacağım diyorsunuz. Aşağıda link var. Melysid nokta com. Ben söylemediğim zaman yorumlara yazıp nereden nereden diye sorduğunuz için söylüyorum. E, sitemize üye olup bize sorular sorabilirsiniz. Orada ben de varım. Direkt bana da sorabilirsiniz. Başka yorumcu arkadaşlarımız da var. Onlardan da danışmanlık alabilirsiniz. Hepimizin enerjisi çok güzel sevgili arkadaşlar. Yani emin olabilirsiniz. E, dolayısıyla hatta orada bize yapılan yorumlar var. Onları da okuyabilirsiniz. Siz bizden danışmanlık aldıktan sonra yorum yapıyorsunuz. E, nasıl geçtiğine dair seansınızın. E, o yorumlar da sayfamızda hepimizin profillerinin altında yer alıyor. Onları da okuyabilirsiniz. Evet, şimdi bak İkizler Burcu. Bak bak bak. Ya sana bir şey diyeyim mi? E, bu ara bu insanlar sana böyle şey gibi seçmece gelmişler. Anladın mı? Yani e, normalde hani belki bu kadar gereksiz insan bir insan hayatında hani senede bir kere belki birine rastlarsın falan. Ama bunların hepsi arka arkaya gelmiş. E, bu, ben bunu Jüpiter'e bağladım. Ben bunu Jüpiter'e bağladım. Jüpiter sen de çokluk da getirdi, çokluk da getirdi İkizler Burcu, anladın mı? Ben ona bağladım. E diyorsun ki yani herkes mi böyle? Yok. Senin şimdi kısmetin açık. Bunların arasından bir tane doğrusunu seçeceksin. Bak burada yıldız kartı var. Bunlar işse hani bir sürü iş arasından gerçekten iyi olanını alacaksın. Aşk alternatifleri ise hepsi mi böyle e, diyorsun? Onun osu bunun busu. Ama bak doğrusu da gelecek. Bir tanesi iyi çıkacak yani öyle söyleyeyim. Bir tanesi tam turnayı gözünden. Anlatabildim mi? Biraz seçmece gelmiş. Ha bak burada diyor işte o hayal kırıklığı yaşattı bana, şunu yaptı, tamam onlar geçmişte kalmış. Yok bunlar değil, bunlar değil. Sen rahat ol, sen kalbini ferah tut sevgili İkizler Burcu. Devam ediyorum. Bak bu da koştu geldi. Gelen kart ne? Büyücü. Bak diyor ki değnek onlusu. Ben bu işin içinden nasıl çıkacağım diyorsun ya. Büyücü kartı burada. Sen daha önce bu işin kaç katının üstesinden gelmişsin. Sen daha önce neler başarmışsın. Ermiş kartı burada. Kesinlikle ve kesinlikle bu işin içinden sen zaferle çıkacaksın diyor. Belki finansal anlamda bir adım, para kazanmak için, daha iyisi olmak için.
Ya da bir aşk hayatında ya da sosyal hayatında işte insanlarla ilgili, daha çok da insanlardan yana gördüm. Ee, ve bu işin içinden böyle rahatlayarak çıkacaksın. Zaten sonradan e, kendine böyle bir çekirdek çevre oluşturuyorsun. O geri kalanların hepsi dışarıda kalacak. Ha, bazı insanlarla görüşüyorsun, bazı insanlarla hiçbir şekilde yani tamamıyla bağını kesip o insanları sevdiklerini yanına alarak yola devam edeceğini söylüyor kartlar. Geçici bir e, böyle bir fazla yüklenme olmuş sevgili ikizler burcuma. Canım ikizler burcuma. Benim de yükselenim ikizler herhalde yani, değil mi? Şimdi Jüpiter bizim burcumuza geldi. Ee, daha e, şey yapacak iki bin yirmi beş sonunda bir sonraki burca geçip bir de retro yapacak orada. O zaman da yine kaçan fırsatlar gelecek sevgili ikizler. Gerçi ben şimdi bu hafta baktığımda, dur daha bitmedi bakacağım. Ee, o kaçan fırsatların da sana kaçmış gibi görünüyor ama pek de kaçan bir şey de yok yani. İçini rahat tut o bakımdan söyledim. Şimdi şöyle bir kartlarımızı açıyoruz. Aklından kalbinden geçen sorunu düşünmeni istiyorum. Bakalım kartlar ne söyleyecek? Ee, bu arada neler neleri hatırlatacaktım? Reklamlar. Ee, sitemize işte üye olup bize soru sorabiliyorsunuz. Bir de e, arkadaşlar aşağıdan kanalımıza abone olursanız ben mutlu oluyorum. Bak böyle kocaman kalbim böyle e, sevgiyle, sevgi pıtırcığı oluyorum sizin için. Abone olduğunuzda da mutlu oluyorum. iki bin yirmi beş yorumları da çok yakında kanalda olacak. Evet. Ermiş kartı, parası. E, herhalde onları da söylemek gerekiyor. Sevgili ikizler, ne kızıyorsunuz ya? Ama çok konuştun, çok konuştun. Bak güzel kartlar çektim ama size. Bak, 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 bak. Bütün o gereksizleri unut İkizler Burcu. Bütün o kalabalığı unut. O geldi, bu gitti. O muydu, bu muydu? Bak bir tane geliyor tam yani. Tam istediğin gibi. Her şeyiyle. Hayatıyla, işte karakteriyle, ondan sonra fiziksel olarak, e, seninle olan uyumu bakımından hepsi tam istediğin gibi yeni birisi bu geliyor yolda. Bak, bak, bak. Parası var. Ermiş kartı da var onunla birlikte. Yani diyor ki hani maddi olarak da Allah bereket versin bu arkadaşımıza. Hani bir şekilde e, kendi ayakları üzerinde duran bir kişi diyor maddi olarak da. Ve ruhen de diyor şey, kendini bilen bir kişi, egosu e, çok böyle yükseklerde değil ve seninle çok uyumlu olan bir kişi. Böyle bir kişi geliyor diyor. Bütün o gereksizleri unut sevgili İkizler Burcu. Bak ilk açtığımızdan beri hep böyle bir yorgunluk çıktı ama bunlar geçici yorgunluklardı. Ben gerçekten çok güzel bir enerji hissettim. İnşallah da öyle olsun diyorum. Yıldızların ışığı üzerinizde olsun. Kanalımıza abone olursanız Melysid size şöyle kocaman kalpler yapıyor.
Ve sevgi pıtırcığı oluyor. Ben de mutlu oluyorum. iki bin yirmi beş yorumları çok yakında kanalımızda ve tabii ki, e, sitemizde aşağıda üye olup bize sorularınızı iletebiliyorsunuz. Yeni yorumcu arkadaşlarımız geldi. Onlara da sorular sorabilirsiniz. Hepimizin enerjisi çok güzel. Peki görüşmek üzere sevgili İkizler Burcu.